Öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle çocuklarımıza koyduğumuz sınırların ve kuralların aslında ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. Çevremizde duyarız. Biz modern bir aileyiz. Bizim evimizde kural veya sınır olmaz. Ben çocuğumla arkadaş gibiyim. Bizim evde kural veya sınır yok. Biz böyle bir aileyiz. Ya da benim çocuğum kendini keşfettiği zaman kendi kuralını kendi koyar gibi. Şimdi şöyle ki dünyanın neresine gidersek gidelim her toplumun kendine özgü kuralları var ve biz oraya gittiğimizde o kurallara uymamız gerekiyor. Çocuğumuzu eğer evde çok fazla rahat, kuralsız ve sınırsız büyüttüğümüz zaman, çok fazla istisna uyguladığımızda çocuk kendi sınırlarını, sorumluluklarını bilmediğinde veya bunları uygulamadığında ileride tabii ki büyüyecek ve bir topluma karışacak, o topluma uyum sağlamakta oldukça fazla zorlanacaktır. Çünkü sınırlar bize kendimizi güvenli şekilde keşfetmemizi sağlar. Topluma girdiğimizde uyumlu bir birey olmamızı ve sorumluluklarımızı bilmemizi sağlar. Bu demek değil ki çok fazla katı, çok fazla sınırlı, çok fazla kuralcı bir aile olmak. Hayır, tabii ki her şeyin kararı güzel. Ama önemli olan aslında kural veya sınır koyarken veya bu kural ve sınırlar aşıldığında açık, net ve tutarlı olmak. Yani bizim çocuğumuz diyelim ki bugün saat 7'de geldi ama normalde eve gelme saati eğer 6 ise tamam sen bugün 7'de gel ama yarın sakın bu saati aşma, 6'da geleceksin. Şimdi böyle dediğimiz zaman zaten biz kendi koyduğumuz kuralla çeliştiğimiz için çocuk bu kuralı zaten aşacaktır. Tamam yarın 6'da gelse bile ondan sonraki gün 7 olacak, o 8-9 diye artabilir. Çünkü biz kendi kuralımızla çeliştik ve biz açık ve net olmadık, tutarlı olmadık. Yani çocuk aslında ebeveynine güvenmek ister, kendi sınırlarını bilmek ister. Evde kim anne baba, kim çocuk bunu öğrenmek ister ve bizim de bunu öğretmemiz gerekiyor.